Muhtemelen birazdan kaydetmemiz gereken bir anlar ortaya çıkacak.
Aa, sen, sen dışarıdasın. Ben bok gibi yaptım çıkışı ama...
Abi Norris ne yapıyor? <laughs> Oo! <laughs> Abi
Aa, Norris'e bak! Şerefsiz herif!
abi her seferinde olur mu ya? Ya ne oluyor? Abi abi beni bir daha çevirdiler.
Lan ben dışarı taştım.
Dalga geçiyorlar.
Kaçıncısın? Ne oldu?
yirmiyim.
Geçmiş olsun kardeş. Verstappen arkamda geliyor. Alonso'ymuş.
Ben odaklanmaya gidiyorum kardeşim. <laughs> Bir, birinci olmaya çalışacağım.
Tamam.
<laughs>
Yellow flag.
Aa Verstappen yirminci.
Okay, clear.
Hadi gelin.
<laughs> Ama puan alsam iyi olur.
Verstappen'e ne oldu lan? Norris çevirmiştir onu da. <laughs>
<laughs> Helal olsun kim çevirdiyse. Aa, neler yaşanıyor abi, inanılmaz.
Oo kardeş sen gelmişsin. Kaçıncısın?
altı.
Helal.
Good job. Nice overtake. If you continue to cut corners, the stewards are going to give you a penalty. Be careful.
Çok iyi. Ceza aldım. Ulan yapmıyorum yapmıyorum dedim, geldim şu yarışa ceza aldım.
<laughs>